Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, zor aşk. Zor aşkın mağdurları buraya gelsin. Çünkü sizler için bir açılım yapacağız. Ben biliyorsunuz ki yasak ilişkiye daha çok zor aşk diyorum. Bazen bana kızanlar oluyor. İşte neden öyle söylüyorsunuz? İşte yasak ilişki yaşayanları övüyor musunuz? Met mi ediyorsunuz? Gibi gibi şeyler söyleyen insanlar olabiliyor ama ben onlara çok fazla kulak asmıyorum. Çünkü bu hayatta insanın başına her şey gelebilir. Bir konu karşısında nasıl bir tepki vereceğimizi onu yaşamadan bilemeyiz. O yüzden şu ana kadar karşısına hiç böyle bir aşkla sınanmak gibi bir e, e, ne derler sınav çıkma, çıkmadığı için şanslı olanlar bu konularda yorum yapmasınlar. Bazen insanlar kadersel süreçlerinde böyle ilişkiler yaşayabiliyorlar. Bazen insanlar karşısındaki insanlar tarafından kandırılabiliyorlar. Yani o yüzden dolayı da çok önyargılı olmadan herkesi anlamaya çalışmak gerekiyor sevgili arkadaşlarım. E, o yüzden dolayı da lütfen e, ben e, yasak ilişki, ilişki, aşk, yani bütün ilişkiler, bütün aşk enerjisi hissi varsa işin içerisinde hepsinin açılımını yapabilirim. O yüzden dolayı da hiç kimse bana yok vay efendim yasak ilişki için açılım mı yapılırmış, siz de kötüsünüz falan filan demesin lütfen. Her şeyin yeri ayrıdır ve dediğim gibi hayatta her şeyle sınanabiliriz. O yüzden büyük konuşmamak lazım sevgili arkadaşlarım. O zaman ben daha fazla isterseniz uzatmayayım. Kartlarımıza soralım bakalım. E, yasak ilişki yaşayan sevgili arkadaşlarım, kader kurbanlarım diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum gerçekten. E, Neler olacak? Ne görüyorsak onu konuşalım. Yani şöyle spesifik bir konu, bir başlık değil. E, yasak ilişki yaşayanlar için genel olarak neler görünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Ne yapmayı planlıyor? Bundan sonraki süreçte bu konuyla alakalı ne gibi girişimleri olacak gibi gibi her şeyi konuşacağımız bir açılım yapalım sizinle birlikte. Hadi bakalım. Ve aşık kartı geldi. Evet, biz de bunu bekliyorduk zaten. Ne dünyada geldi zaten. Şimdi bir de anlık enerjisine bakalım. Anlık enerjisinde neler oluyor, neler bitiyor, bunları da bir konuşalım.
Şefkat, politika, düşünmek ve kıyı. O zaman başlayalım. Hadi bakalım. Yasak ilişki. Zor aşk diyelim, daha doğru olsun. Şimdi anlık enerjisinde neler oluyor? Sizinle ilgili ne gibi duyguları, düşünceleri var? Şimdi öncelikle size karşı büyük bir şefkat duygusu içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Zaten burada yani e, nerede kurban? Aynen kurban e, kartı da var. Aslında bu kişinin size karşı şefkat duygusu hissettiği ve sizi de bir şeylerden korumaya çalıştığı görünüyor. Yani yaşadığınız ilişki zaten zor bir ilişki ya. Yani bu ilişkinin zorluklarından, işte karşıdaki kişiden belki e, hani sizi yıpratmaktan, size bir gelecek vaat edememekten gibi gibi biraz bunlarla ilgili kendisini kurban gibi hissettiği ve sizi de bunlardan korumaya çalıştığı görünüyor. Çünkü şefkat duygusu hissediyor size karşı. Ee, sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu, anne şefkati, yani size karşı bir şefkat duygusu da var. Zaten aşık, birazdan konuşacağız. Aşka falan da geçeceğiz ama şu anda size karşı hissetmiş olduğu duygunun ağırlığı bir şefkat duygusu. Fakat bu kişinin politik davranmaya çalıştığı görünüyor. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar. Ben çok net söyleyeyim. Bu kişi zaten aşk enerjisi de var. Size aşık, tamam. Ve size karşı büyük bir şefkat duygusu da var, tamam. Ee, ama sizinle ilgili bu konuda bir şeyler yapabilmek için, adımlar atabilmek için ya da e, ilişkinizi daha sağlıklı bir şekilde devam ettirebilmeniz için belki ortaya çıkmadan falan, hani e, hiç kimse üzülmeden, kırılmadan bu ilişkiyi nasıl devam ettirebiliriz? E, biraz politik düşünmek ve matematiksel hesaplar yapmak zorunda olduğu için bu kişinin böyle yaptığı görünüyor sevgili arkadaşlarım. İşte o bu stratejik yolu izlerken bazen belli noktalarda sizin kalbinizi kırıyor olabilir. Sizden uzaklaşıyor olabilir. İşte sizinle iletişimi kesiyor olabilir aralıklarla. Ya da başta davrandığı kadar yüksek bir enerjiyle size davranmıyor olabilir. Kalbinizi kırıyor olabilir. İşte beklediğiniz adımlar varsa bunları bir türlü atamıyor olabilir ama işte bunları yapmasının sebebi hem sizi bir şeylerden korumaya çalışmak hem de nasıl düzgün yol alabiliriz, kimse üzülmeden, kimse kırılmadan onunla daha sağlıklı nasıl ilerleyebiliriz? Bunların e, e, Hesaplarını yaparak daha böyle stratejik davranmaya çalıştığı için, duygularıyla değil mantığıyla hareket etmeye çalıştığı için arada sırada dengesizlikleri, gelgitleri olabilir bu kişinin. O yüzden canınızı sıkmayın. Sizi düşünüyor. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerine bir muhakeme oluşturmak. Bu kişinin ya şey ya şey gibi düşünün. Acaba Başak Burcu <laughs> falan mı? Yani e, çok böyle detaylara inerek düşünüyor. Çok fazla nasıl yapmalı, nasıl etmeli? İşte sizinle bir yola gidecekse, bu hayatı sizinle devam etmek istiyorsa birazdan onları konuşacağız. Hani bunu nasıl yapmalıyım? Diğer kişiyi üzmeden, kırmadan nasıl yol almalıyım? Hangi zamanda yapmalıyım, neyi beklemeliyim, hangi adımları atmalıyım gibi gibi en ince detaylarıyla sizi düşündüğü ve sizinle ilgili ne yapması gerektiğine karar vermeye çalıştığı görünüyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Siz onun için güvenli limansınız sevgili arkadaşlarım ve bu kişinin size sığınmak istediği görünüyor. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış ve kıyıya vurma. Bu kişi şimdi şundan korkuyor ya, yani E, arada sırada sizin canınızı sıkıyorsa, ortalıktan kayboluyorsa, e, sizi incitiyorsa e, şundan çok korkuyor. Kargaşa olmasından, kaos olmasından, işte diğer kişinin öğrenmesinden ya da işte öğrendiyse bile ya da işte olaylar çıkartmasından, e, yani zorlanmaktan ve kaos yaratmaktan çok korktuğu, sizi ise güvenli bir liman olarak gördüğü görünüyor ve sizde sakinlemek istiyor. Ya yani sizin yanınızda huzur bulmak istiyor, sizinle olmak istiyor, sizin ona iyi gelmenizi istiyor. Bu duygular içerisinde size karşı, bilginiz olsun. Valla temiz bir enerji göründü yani. Şimdi bakalım, burada ben bir seçim görüyorum ama seçim kartı geldi. Konuşalım. Şimdi burada ne var sevgili arkadaşlarım? Aslında bu kişi ne dedik? Bakın bilgelik kartı da geldi. Tamamıyla aklıyla, kalbiyle değil de aklıyla ve mantığıyla hareket etmeye çalışıyor. Ama siz onun için çok özel bir enerjisiniz. Yani e, kadın da olsanız, erkek de olsanız dişil enerji olarak onun için gerçekten de özel olan kişisiniz ve o sizin onun için bu kadar özel olduğunuzun farkında olduğu için daha düzgün yol almaya çalışıyor aslında bakarsanız. Siz zannediyorsunuz ki umurunda değilsiniz. Siz zannediyorsunuz ki o hayatını yaşıyor. Zannediyorsunuz ki sizi hiçbir şekilde umursamıyor. Eee kendi istediğine göre, kendi kafasına göre bu hayatı yaşıyor diye düşünüyorsunuz ama aslında bakarsanız gerçekten de bu kişinin çok fazlaca bir şeyleri didik didik düşündüğünü söyleyebilirim. Şöyle bir şey var sevgili arkadaşlarım. Şu anda ya da yakın bir gelecekte bilmiyorum. Ufak bir probleminiz var gibi. Ya şu anda vardır ya da yakın bir gelecekte olacaktır. Belki bir uzaklaşması olabilir. Belki ufak bir ayrılığınız olabilir. Belki e, sizin canınızı yakacak bir şeyler söylüyor olabilir. Ya şu anda olmuş ya da yakın bir gelecekte olacak ama korkmayın, toparlayacaksınız, öyle söyleyeyim en azından. Çünkü bu kişinin sizsiz kendisini boşlukta hissettiği görünüyor.
Tamamıyla boşluk enerjisinde hissettiği, karanlıkta kaldığı görünüyor. Ama sizi de bir şeylerden korumak istediği için kendisini kurban gibi hissediyor. Diyor ki e, bunu ben yaptım, acısını da ben çekmeliyim. İşte e, onu bu ilişkiye ben dahil ettim e, ama bütün sorumlu benim. E, işte diğer kişiyi de bırakamıyorum, işte şu sebeplerden dolayı ondan da vazgeçemem. E, ama şunu net söyleyeyim, bu kişinin duyguları size yönelik. Yani iki kişi var ya hayatında. Bu kişinin size aşk enerjisi beslediği görünüyor ama diğer kişiden de bağlantısını kolay kolay kopartamıyor. İşte belki çocuklar vardır, belki parasal kaygılar vardır, e, belki alışkanlık duyguları vardır. Bir şekilde diğer kişiyle bağlantısını sizin isteyeceğiniz kadar kolay ve e, çabuk kopartabileceği bir durumu yok. O yüzden de kendisini kurban gibi hissediyor. Ya diyor ben ona aşığım ama diğerini de bırakamıyorum ki. Yani onunla olmak istiyorum, onu seviyorum ama e, şimdi ben bu işin içerisinden de çıkamıyorum ki gibi gibi kendisini böyle tamamıyla kurban rolünde hissettiğini söyleyebilirim. İşte o yüzden dolayı da bir şeyleri askıya almış. Şu andaki enerjisinde askıya alma durumu var. Yani ben kurban gibi hissediyorum kendimi, ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden de bu konuyla ilgili adım atmayı ya da adım atmamayı, hiçbir şey yap, yapıp ya da yapmamayı, her şeyi donduruyorum diyor. Yani e, beklediğiniz adımları bir türlü atmıyorsa, e, size biraz soğuk davranıyorsa ya da işte e, bir türlü ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlayamıyorsanız işte sebepleri bunlar. Bu kişinin sizinle yaşamış olduğu ilişkiyle ilgili karar vermeyi ya da bir şeyler yapıp etmeyi zamana bıraktığı görünüyor sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu kişi sizden zaten zaman istiyor. Aslında çok net söyleyeyim, az önce de gördüğümüz gibi size gelmek istiyor. Güvenli liman sizsiniz ve sizin yanınızdayken kendisini mutlu ve güvende hissediyor. O yüzden aslında size gelmek istiyor, sizinle olmak istiyor. Bu hayatı sizinle devam ettirmek istiyor ama zamana ihtiyacım var diyor. Bir şeyleri güzelleştirebilmek için, daha mantıklı kararlar verebilmek için, daha sağlıklı adımlar atabilmek için benim birazcık daha zamana ihtiyacım var. Şu an bunun sırası değil diyor. Evet, size karşı çok böyle büyük duygular hissediyor, heyecanlı olduğu görünüyor. Ee, hani böyle ergen bir genç gibi o yeni ilişki yaşamanın vermiş olduğu o heyecan duygusunu size karşı kat be kat hissediyor, doğru. Ama birazcık daha zamana ihtiyacım var diyor. Fakat sonuç kartlarımız gerçekten çok güzel. Ya benim enerjimden midir? Artık hiç mütevazi olamayacağım. Yani benim ellerimin enerjisinden midir? Benim kartlarımın enerjisinden midir? Sizlerin enerjisinden midir? Bilmiyorum. Genel olarak sonuç kartlarımız o kadar güzel çıkıyor ki hep benim böyle modumu yükseltiyorsunuz. Gerçekten de inşallah kolektifin içerisindesinizdir. Çünkü neden? Şimdi yasak ilişki açılımı yapıyoruz ve burada seçim kartı geliyor.
Bu kişi şu anda her şeyi askıya almış, sessiz, sakin öyle hayatını yaşıyor. Okey, bunu koyduk bir kenara ama bu çok fazla uzun sürmeyecek. Yakın bir gelecekte bu kişinin eh yeter artık ben bir seçim yapacağım diyecek. Ben artık yoluma onunla mı devam etmeliyim yoksa evdekiyle mi devam etmeliyim? Buna artık bir karar vereceğim diyecek ve bir seçim, seçim yapacak bu kişi. Hangisini seçmeliyim? Hangisiyle hayatımı taçlandırmalıyım? Hangisiyle bu yola devam etmeliyim? Seçim yapacak sevgili arkadaşlarım. Ve yapmış olduğu bu seçim nasıl olacak biliyor musunuz? Kıyametleri kopartacak. <laughs> Ama tabii ki sizin açınızdan güzel bir kıyamet olacak bu. Bu kişi öyle bir seçim yapacak, öyle bir tercih yapacak, öyle bir yöne doğru gidecek ki bugüne kadar yaşamış olduğu hayatı yerle bir edip size gelecek sevgili arkadaşlarım. Yani daha önce yaşadığı şeyleri, daha önceki düzenini, vazgeçemediği şeyler neyse bunların hepsini yerle bir ederek o seçim yapma aşamasında bu kişi size gelecek. Çünkü neden? Size karşı hissetmiş olduğu enerji çok yüksek. Çok yüksek bir enerjiyle size, ya ister istemez yani hani o yüksek enerji, o aşk enerjisi varken hani, e, başka bir tercih yapamaz zaten, öyle düşünebilirsiniz. Çünkü sizi, sizden vazgeçmek yapabileceği bir şey değil. Çünkü yok, çok yüksek bir tutku var aranızda, çok yüksek bir aşk var aranızda. Zaten aşık, bu kişinin size aşık olduğu görünüyor. Yani e, her ne kadar bazen politik davranmak için dediğim gibi matematiksel hesaplar yaptığı için bazen size karşı soğuk da olabilir. E, anlamsız hareketler de yapıyor olabilir ama aşık bu kişi size. İstediği kişi sizsiniz. Aşık olmasının yanı sıra dünya kartı geldi sonuç kartı olarak sevgili arkadaşlarım. Tamamlandığı kişi sizsiniz. Yani diyor ki bugüne kadar yaşadığım şeyin hiçbir anlamı yokmuş. Ben seninle tamamlandım. Senin benim hayatıma girmenle bir oldum. Eksik parçam varmış. Benim senelerdir bir eksik parçam varmış ve o eksik parçamı seninle birlikte tamamladım dediği birisisiniz ve siz bir olacaksınız. Siz tamamlanacaksınız bu kişiyle. Ne yaşarsanız yaşayın. Arada sırada belki ufak ayrılıklar, kavgalar, tartışmalar bunları yaşarsınız. Ama çok net söyleyeyim size, siz bu kişiyle bir olacaksınız, tam olacaksınız. Yani bir tercih yaptığında sizinle bir ve bütün olmayı tercih edecek bu kişi. O yola doğru gideceksiniz yani aklınızdaki kişiyle. Hadi bakalım ya, güzeldi gerçekten. Enerjiler çok iyi. E, dediğim gibi bunlar kolektif açılımlardır. Yani çoğunluğun enerjisi bu. Çoğunluk bunu yaşayacak ama diyor sanki ben bu kolektifin içinde miyim? Çoğunluğun içinde miyim? Değil miyim? Öğrenmek istiyorum. Zaman dediniz. Ne kadar zaman? Seçimi ne zaman yapacak?
Bu kavuşma, bu tamamlanma ne zaman olacak? Benden sakladığı, gizlediği şeyler var mı? Ben kandırılıyor muyum yoksa kolektifte olduğu gibi gerçek bir aşk mı yaşıyorum? Bunları öğrenmek istiyorum diyorsanız WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. yirmi dört saat içerisinde açılımınızı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Bana yazıyorsunuz WhatsApp'tan, hemen yirmi dört saat içerisinde de açılımınız yapılıyor. Özellikle de yasak ilişki yaşadığınız için sizin için şu çok önemli. Lütfen iyi kötü her şeyi duymak istiyorum diyenler bana gelsinler. Çünkü hiçbir şekilde Pollyanna hikayeleri anlatmam. E, olumsuz bir şey gördüğümde sırf karma yaratmamak adına o olumsuzluğu söylemeyip olacak olacak gelecek gelecek deyip sizi pışpışlayıp göndermem. Gerçekten kolektifte olduğu gibi partneriniz buna değer birisi ise bekleyin, sabredin, size aşık derim ama bakıyorum ki partneriniz sizi kandırıyor, sizinle sadece çapkınlık yapıyor, umrunda değilsiniz, evinde çok mutlu bir hayatı var, sizi tamamıyla oyalıyor. Ben onları görüyorsam onları da söylüyorum, bilginiz olsun. O yüzden de gideyim de bir açılım yaptırayım, biraz keyfim yerine gelsin diye bana açılım yaptırmanızı tavsiye etmiyorum. Ben gerçekleri öğrenmek istiyorum, her şeyle yüzleşecek cesarete sahibim diyenler bana gelsinler. Bunu özellikle belirtiyorum. Şimdi hemen kolektife devam ediyoruz. Sizler için melek mesajları seçtim. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Meleklerden size bir mesaj olsun bu da. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım biri seçenler için gelsin. Her şey yolunda. Her şey tam olması gerektiği gibi gerçekleşiyor. Yaşananların, e, yaşananlarda saklı hayırları çok yakında anlayacaksın. Her şey aslında şu anda olması gerektiği gibi gerçekleşiyor. Yaşananların altındaki hayırları çok yakında anlayacaksın. İkiyi seçenler, duru kavrayış. İçine gelen düşünce ve fikirlere dikkat et. Çünkü onlar dualarına verilmiş yanıtlardır. İçine gelen duygu ve düşüncelere dikkat et. Onlar dualarının yanıtları. Ay ne kadar güzel. Ne kadar güzel mesajlar. Üçü seçenler, duru sezi. İlahi rehberliği işaret ettikleri için tekrar eden fiziksel ve duygusal hislerine kulak ver. İçinden gelen sesler boşuna gelmiyor. Onlar size sevgili arkadaşlarım ilahi rehberliğin işaretleri. Şimdi her zaman olduğu gibi işaret mesajları alacağız. En sonunda da tabii diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partneri konuşturacağız. Haydi bakalım.
Ay. Bir de şu kartları karıştırmayı başarabilsem. <laughs> Harika bir tarotçu olacağım ama <laughs> benim ellerimle alakalı galiba bir sıkıntı var. Bazen böyle bir, bir uyuşukluğum oluyor yani. Dağıtıyorum kartları. Ya da kartların enerjisi, enerjisi. Bilemiyorum. Çünkü anlatırken çok heyecanlanıyorum. Siz de farkındaysanız hele de böyle güzel açılımlar olduğunda, böyle olumlu ve pozitif enerjide kartlar geldiğinde böyle ben de kendimi kaptırıyorum. Yani şöyle bir bakıyorum ya, o kadar hızlı hızlı anlatmışım ki çok heyecanlandığım için kartları seçerken de acele ediyorum falan, böyle karıştırırken falan kartlar fırlıyor böyle ortalıklara. <laughs> Sizler zaten alıştınız bunlara artık. Evet, lütfen bir tanesini seçelim. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz bu arada, onu da söyleyeyim. Evet, hemen bakalım biri seçenler için gelsin. Düşmanlıklar, çok dikkat edin. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. İkiyi seçenler için bakıyoruz. Hilebaz bakın. Düşmanlıklar geldi, hilebaz geldi. Sizin aşktan, ilişkiden ziyade şöyle hani bu konuyu bir de yasak ilişki ya, anlattığınız etrafınızda e, aslında dost gibi görünen hilebaz düşmanlarınız olabilir mi? Bunlara dikkat edin, olur mu? Etrafınızda herkese her şeyi anlatmayın. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Üçü seçenler için bakıyoruz. Tembellik ve üşengeçlik. Bugün mesajlar inanılmaz sert. <laughs> İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve artık harekete geç. Senin de bir şeyler yapman gerekiyor. Hani tabii ki de git konuş ya da işte ondan işte ona bir şeyler söyle demiyorum. Belki dua etmen gerekiyordur. Belki meditasyon yapman gerekiyordur. Yani ilişkin için senin de bir şeyler yapman gerekiyor. Biraz harekete geçmen lazım. Şimdi bir de karşımda olsaydım bana ne söylemek isterdin diye soralım. Ve açılımımızı bitirelim.
Evet, lütfen seçelim bir tanesini. Bakalım biri seçenler için gelsin. Bana ilham veriyorsun. Sana söylemem gereken doğru kelimeleri bulamıyorum. Mahvolmuş durumdayım, ne yapacağımı bilmiyorum dedi. İkiyi seçenler için bakıyoruz. Psikolojim çok daha iyi durumda. Hissettiklerimi çözebilmem için zamana ihtiyacım var. Hayatımda hala bir şeyler eksik ve o eksiğin ne olduğunu bulmaya çalışıyorum dedi. Üçü seçenler, keşke sana söylediğim kötü şeyleri geri alabilseydim. Tekrar birlikte olacağız. Sana hakkını veremediğim için üzgünüm dedi. Evet sevgili arkadaşlarım, gerçekten çok güzeldi. E, kolektif açılım mükemmeldi. Dediğim gibi kişisel danışmanlık almak isterseniz eğer WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz ve yirmi dört saat içerisinde de sadece sizin ilişkinize odaklanarak yapılan, e, çok daha, e, sorularınızın cevaplarını net bir şekilde duyacağınız bir açılım alabilirsiniz. E, WhatsApp telefon numarama, e, numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.